20 Ağustos 2020 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Göğüs ben. Bu sabah sizlerle eserlerinde hareketi ve zamanın sürekli akışını yakalayan ressam Alex Kanevski'nin İnsanoğlu Bir Gün başlıklı şiirini paylaşmak istiyorum. İnsanoğlu bir gün virgülü kaybetti. Söyledikleri birbirine karıştı. Noktayı kaybetti. Düşünceleri uzayıp gitti ayıramadı onları. Ünlem işaretini kaybetti bir günde, sevincini, öfkesini, bütün duygularını kaybetti. Soru işaretini kaybetti bir başka gün, soru sormayı unuttu. Her şeyi olduğu gibi kabul eder oldu. İki noktayı kaybetti bir başka gün, hiçbir açıklama yapamadı. Hayatının sonuna geldiğinde elinde sadece tırnak işareti kalmıştı. İçinde de başkalarının düşünceleri vardı yalnızca. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.